Herkese merhaba, ben fizyoterapist Ahsen. Bugün sizlere en sık gördüğümüz duruş bozukluğundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sırt kamburlaşmış, omuzlar öne doğru çıkmış, baş öne doğru tiltte. Sıklıkla masa başı çalışanlarında ya da uzun süre gevşek postürde oturan insanlarda gözlemleyebiliyoruz. Biz güzelce göğüs kaslarını esneteceğiz ki kaslarınız omzu öne doğru çekmesin. Sırt kaslarını ise güzelce kuvvetlendireceğiz ki sırt kaslarımız da omzumuzu geriye doğru çeksin. Sizin için bunu sağlayacak çok güzel beş tane hareket önerisiyle geldim. İlk hareketimiz gıdı çıkarma hareketi. Bildiğiniz gıdı çıkartıyoruz. beş saniye tutup geri bırakıyoruz. Ardından güzel bir duvar köşesi buluyoruz. Bu şekilde göğsümüzü içeri doğru bastırarak göğüs kaslarımızdaki esnemeyi hissediyoruz. Üçüncü hareketimiz yine hem göğsü hem sırtı çok rahatlatan bir hareket. Ellerimi arkada kenetledim. Avuç içlerimle arkaya doğru ittirirken göğsümü yukarı açabildiğim kadar açıyorum. Son hareketimizde yüzüstü yatarken ellerimi bu şekilde yanlarıma alıp göğsümü kaldırırken arkada kürek kemiklerimi birleştiriyorum. Buradaki önemli olan nokta bu. İyice kürek kemiklerimi birleştirdim. Ardından bu sefer ellerimi düz şekilde yanlarıma alıp yine aynı şekilde göğsümü kaldırıp kürek kemiklerimi arkada birleştiriyorum. Detaylı açıklamayı aşağıya bırakıyorum. Her gün düzenli uyguladığınız takdirde postürünüzdeki düzelmeyi, vücudunuzdaki rahatlamayı fark edeceksiniz. Denerseniz lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Şifa olsun. Hoşçakalın.